Aralarında Niğde'nin de bulunduğu seksen bir ilde aranan şahıslara yönelik Çember on bir operasyonu gerçekleştirildi. beş gün boyunca gerçekleştirilen operasyonlarda üç bin iki yüz dokuz firari şahıs yakalandı. Operasyonlarda yaklaşık beş yıldır aranan üç bin yüz seksen yedi şahıs, beş on yıldır aranan on dört şahıs, on yıldır ve üzeri aranmakta olan sekiz şahıs yakalandı. Ayrıca, hırsızlıktan iki yüz şahıs, dolandırıcılıktan yüz altmış üç şahıs, yağmadan yüz beş şahıs, adam öldürmeden otuz dokuz şahıs, cinsel suçlardan otuz dokuz şahıs, narkotik suçlarından beş yüz altmış yedi şahıs, terörden yetmiş dört şahıs, kaçakçılık, organize suçlardan üç yüz seksen dokuz şahıs yakalandı.